Petroturk T V'den herkese merhabalar, ben Özge Esen. Bu videomuzda dünyanın ilk yüksek rakımlı yüzen güneş enerjisi santralinden bahsedeceğiz. Dünyanın ilk yüksek rakımlı yüzen güneş enerjisi santrali İsviçre Alplerinde gölün üzerinde enerji üretimine devam ediyor. Bu santral panelleri alçak kesimlerdeki arazilerde bulunanlardan yüzde elli daha fazla enerji üretiyor. Lac des Tours'taki güneş enerjisi santrali, gölün dibine sabitlenmiş alüminyum ve polietilen plastikten yapılmış otuz altı yüzer yapı üzerine yerleştirilmiş bin dört yüz panelden oluşuyor. Su üzerinde yüzer halde bulunan santral yılda yaklaşık sekiz yüz bin kilowatt saat üretim yaparak iki yüz yirmi beş hanenin elektrik ihtiyacını karşılıyor. Deniz seviyesinden bin sekiz yüz on metre yükseklikteki dağlık koşullar güneş ışınlarını daha güçlü hale getiriyor. Yüzer santralde bulunan teknoloji de dünya çapında fotovoltaik endüstrisinin önemli bir parçası durumda. İnşasına Aralık iki bin on dokuzda başlanan santralin Alplerdeki ilk kışı başarıyla tamamlandığı ifade ediliyor. Uzmanlar soğuk hava nedeniyle oluşan buzlanmaya ilişkin sorununsa ilkbahar ve yaz aylarında eriyen kar nedeniyle dolan rezervlerin boşaltılarak çözüldüğünü söylüyor. Yapı elli santimetreye kadar kara dayanabiliyor. Haberin detaylarıyla karşınızdaydık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.